Alo.
Ümit ben.
Biliyorum. Sen numaramı nereden buldun?
Geçen gün aradığında kaydettim. Yani kaydetmiştim.
İleride arayıp durup rahatsız edersem açmamak için herhalde.
Evet, aynen öyle. Bak ne diyeceğim, Ayşe ile konuştum, gidiyormuşsunuz öyle söyledi.
Evet.
Ayşe'ye de şans diledim ama sana da dilemek istedim. İkinizin de ihtiyacı olacak çünkü.
Yüzüme söyle.
Nasıl?
Bana şans diyeceksen yüzüme söyle. Çok yakınım sana.
Nasıl yani? Bu da mı tesadüf?
Bilmiyorum. Artık her şeye isim koymaktan çok sıkıldım.
Bir şey içer misin?
Yok. Bir bardak su belki. Seni görünce ağzım kuruyor heyecandan.
Sen benim evimi nasıl buldun geçen gün?
Öyle pat diye gelince korktun mu?
Yani biraz.
Necla'dan.
Necla mı? Galip'in Necla'sı.
Galip her şeyi anlatmak zorunda kalmış. Anlatınca da Necla...
Necla da Galip'i bırakmış mı?
Yok, tam tersi. Çok etkilenmiş hikayemizden, yani bizden, senden. Sonra da seni merak etmiş bilgisayarda seninle ilgili ne varsa.
Deli kız.
Bak, ben seni taciz etmem. Yani aramasaydın gelmezdim ben. Sadece senin yürüdüğün sokaklarda yürümek istedim. Artık gideyim. Ümit. Şans.
Ha, iyi şanslar.